Hayatınızın bu döneminde neye çekiliyorsunuz? Sizin ilginizi ne çekiyor arkadaşlar? Buna çok dikkat edin. Gerçekten boşuna ilginizi çekmiyor. Boşuna o sizin karşınıza sürekli bir yerlerden çıkmıyor. O bilgiler boşuna böyle hücum etmiyor sizin beyninize. Orada sana diyor ki evren, üzerine git. Üzerine git diyor. Bunu yaşadığım için, kendimden bildiğim için bu kadar rahat konuşuyorum. Eğer sürekli o bilgi sana akıyorsa, her şeyde ama her şeyde, yani günlük hayatında, rüyalarında, izlediklerinde, dinlediklerinde hiçbir şey tesadüf olmadığı gibi bugün karşına çıkan bir video dahi tesadüf olmuyor arkadaşlar. O yüzden ben diyorum ki gerçekten yolunuzda ilerlemek istiyorsanız, gerçekten bazı konularda ilginiz var ise, hiçbir şey düşünmeyen insana sözüm yok. Onun zamanı gelmemiştir ama zamanı gelecektir. Ama karşınıza sürekli bombardıman gibi bilgiler geliyorsa üzerine gidin arkadaşlar. Onun altından çıkanlar sizi çok mutlu edebilir. Sizi çok farklı bir frekansa sürükleyebilir. Hayata bakış açınızı, tüm görüşlerinizi değiştirebilir. Her şeyinizi değiştirebilir.